Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Biraz öncekiler geri gelin, geri gelin. Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hadi hadi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni gelenler. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Biraz önce açmıştım. Yani bir yarım saat 40 dakika önce falan açmıştım. Yemek yiyeceğim diye kapattım. Şimdi devam ediyoruz. Şunu kapat. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni gelenler hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. İsminizi chat'e yazın, ben de buraya yazayım. Ya da soru sorun cevaplayayım. İsminizi chat'e yazın, ben de buraya yazacağım. Ve soru sorun cevaplayacağım. Soru sorun cevaplayayım arkadaşlar. Arkadaşlar soru sorun cevaplayayım. Ya da buraya isminizi yazayım. Chat'e isminizi yazın, ben de buraya yazayım. Ya da soru sorun cevaplayayım. Soru sorun cevaplayayım. İsminizi chat'e yazın ya da soru sorun cevaplayayım arkadaşlar. İsminizi chat'e yazın ya da soru sorun cevaplayayım.
Arkadaşlar şu an çok acil işim var. Evet arkadaşlar, bir daha geldim. Miran. Dur, başka bir yazmış, tamam. Miran. Miran seviliyorsun. Şöyle sonra Eymen. Hemen yazıyorum. Eymen. Eymen seviliyorsun. Where are you from? I'm from Turkey. I am from Turkey. Sağ ol abi. Bir şey değil. I am from Turkey. Aytaç hemen yazıyorum. Aytaç. Aytaç seviliyorsun. Şuradan sil. Arkadaşlar isminizi yazın, ben de buraya yazayım ya da soru sorun cevaplayayım. Sen de seviliyorsun abi. Sağ ol. Bir şey değil. Arkadaşlar soru sorun cevaplayayım ya da isminizi yazın, şuraya yazacağım. 11 yaşındayım. Şöyle göster. 11 yaşındayım. Bir dakika ya. Şunu şöyle az daha yakınlaştırsam olmaz mı? Aynen. Böyle daha iyi oldu. Veya direkt böyle yazsam direkt. Mesela. Ya niye olmuyor oğlum? Gir. E. Emir mesela. Aynen böyle daha iyi. Sen 12 mi? Tamam. Sıkıntı yok. Arkadaşlar yeni gelenler hoş geldiniz. İsminizi chat'e yazın. Buraya yazacağım. Ve soru sorun cevaplayayım. Abi sen nerede yaşıyorsun? Antalya'da yaşıyorum. Ünal. Hemen yazıyorum Ünal. Ünal seviniyorsun. Seviliyorum. Hoş bulduk. Abi sen nerede yaşıyorsun? Kanka Antalya'da yaşıyorum. Miran. Antalya'da yaşıyorum. Zeynep hoş bulduk demiş. Arkadaşlar soru sorun cevaplayayım ya da isminizi chat'e yazın. Arkadaşlar yeni gelenler hoş geldiniz. Abi. Aa Naruto hoş geldin. Ben de Manisa Kırkağaç'ta yaşıyorum. Antalya'nın neresi? Antalya Kepez. Oğlum bak Beytullah. Bak Beytullah.
Hadi görüşürüz Beytullah'cığım. Lan nasıl? Hangi mahalle? Yazsana. Hangi mahalle? Deniz hemen yazıyorum Deniz. Deniz seviliyorsun. Kepez'in neresi? Gündoğdu. Ha. Kanka ben Esentepe Mahallesi. Biliyor musun orayı? Esentepe Mahallesi'ndeyim ben. Dallar sitesi falan var hatta. Ben Dallar sitesinin üstündeki parkın orada oturuyorum. Ha tamam. Tamam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Deniz yazdım ya. Dur bir daha yazayım. Deniz seviliyorsun. Şöyle. Çocuk Deniz'i. Kanka yazıyorum zaten. Ne yapalım? Naruto sen bir Instagram'ını at da senle konuşak. Oğlum bak ne yapayım Deniz? Bak Deniz yazdım ya. Şöyle telefonu tuttursun. Pardon. Tamam bir şey değil, bir şey değil. Evet bak Deniz kaç kere yazdım yani. İki kere yazdım adını. Naruto sen Rukiye Semih. Yazdım ya oğlum Naruto senin ismini. Bir daha yazacağım hadi. Dur neydi? Rukiye Semih. Rukiye. Boşluk. Boşluk yok herhalde. Semih. Ya niye böyle yazdı ya? Durun arkadaşlar. Ben hemen şuradan. Hı. Tamam arkadaşlar. Rukiye Semih. Gerçekten. Tamam. Yeni gelenler hoş geldiniz. İsminizi chat'e yazın, ben de buraya yazayım. Şöyle. Bu arada Naruto senle nasıl iletişim kurabiliriz? Bacağımı vurdum. Arkadaşlar bacağımı vurdum. Çok acıyor. Ah Naruto.
Senin telefon numaran var mı? Instagram hesabımı diyorum. Ha tamam dur. Arkadaşlar hemen bekleyin. Geçmiş olsun abi. Bir şey değil ya. Çok acımadı. Neyse. Tamam arkadaşlar 5 dakika bekleyin, ben hemen Naruto'yu ekleyeyim. Şey ya. Arkadaşlar bu arada geldim. Şey Naruto. Kaç takipçin var? Çünkü bayağı çıktı da. Kaç takipçin var ona göre hangisini ekleyeyim? Naruto kaç takipçin var? 100 tamam. Hemen ekliyorum. Semih çıkmadı. Semih çıkmadı. Naruto. Yazdım Rukiye Semih diye çıkmadı. 100 takipçili. Bak bir tane 184 takipçili çıktı. O mu? Ya gösteremem. Ama şey 184 takipçili biri çıktı. O olabilir mi? Hemen yazıyorum. 184 takipçili mi Naruto? Glitch. Nerede? Glitch. Böyle değil mi? Bakıp geleyim. Yaz. Tamam bak gel. Glitch. H Vortex. H Vortex 1. H Vortex 1. Glitch H Vortex 1 seviliyorsun. Naruto 184 takipçili olan mı? Baktın mı? Naruto baktın mı? Arkadaşlar yeni gelenler hoş geldiniz. İsminizi chat'e yazın, ben de buraya yazayım ya da soru sorun. Cevaplayayım. Naruto 184 takipçili olan mı? Baktın mı? Naruto o mu? Oysa istek atacağım ha. Arkadaşlar bu arada şu ışık, şunun rengini şimdi kırmızı yapacağım. Uf. Oğlum böyle daha iyi oldu net. Şunu şöyle koysam var ya.
Rukiye Semih Hakın'mış. Tamam. Hemen arkadaşlar bekleyin. O 21 kişi olmuşuz. 20 kişi ne olur bekleyin. Semih. Semih. <clears throat> Semih. Ben sana istek attım, bir de mesaj da yazdım. Normalde ismim vardı ama YT kanalıma yazdım sana. Yani bir şey olmaz. Chatten baktım zaten de işte sana bir mesaj attım Instagram'dan. Cevap ver oysan, tamam mı? Oysan hemen arayabilirim seni. O 25 kişi olduk. Arkadaşlar yeni gelenler hoş geldiniz. Adınızı söyleyin, ben buraya yazayım ya da adınızı chat'e yazın, ben buraya yazayım ya da neydi? Soru sorun cevaplayayım. Ya da öyle sohbet edelim. Ya da Instagram hesabınızı yazın, konuşalım Instagram'dan. Aha vallahi bir şey kırıldı gibi ses geldi. Ya kanka öylesine başlamıştım. Aslında benim bir YouTube kanalım daha vardı. O silindi işte. Tamam mı? Yani eğlence olsun diye başladım sırf ya. Ama şimdilik ne de 1000 abone olana kadar nedenim kanka para kazanmak. Ama yani sırf para kazanmak için YouTube'a başlamadım. Ya eğlencesine. Instagram ismim, bir dakika hemen bakıp geliyorum. Saplama makinesi. Naruto. İsmim saplama makinesiymiş. Baktım. Ya da Emir Korkmaz 4 alt E. Saplama makinesi olan çıkmazsa Emir Korkmaz alt 4, pardon 4 alt E. Evet arkadaşlar soru sorun cevaplayayım. Soru sorun soru sor. Ne oluyor ha?
Yeni gelenler hoş geldiniz. Unutuyorum. Arkadaşlar bu ledler bayağı mükemmel ya. Şimdi bunun rengini bir yeşil yapalım. İnsanlar YouTuber oluyordu. Ben de olayım dedim. Unuttum sonra. Arkadaşım YouTube kanalı varmış. Ben de açayım dedim, açtım. Güzel. Yani sen de aynı benim gibi aslında. Ben de öyle eğlencesini açtım yani. Ben böyle arkadaşım falan açtığı için değil. Ama eğlencesini açtım ben. Aslında ben açmadım. Annemgil açmış. Annemgil bana söyledi. Mor yapayım. Böyle pembe benzer bir renk yapayım. Diyeceğim olmuyor. Dur. Ya tamam ya, USB aygıtı. Ne? Ne? Instagram ismim bak. Naruto söylüyorum. Saplama makinesi. Ya da Emir Korkmaz 4 alt E. Böyle daha yako. Şöyle yükseltemem ya. Max bu kadar mı? Arkadaşlar düşürüyorum. Düşürüyorum. Düşürdüm. Şimdi yükseltiyorum. Sen dene. Nasıl deneyeyim yani? Nasıl deneyebilirim? Hayır, ben sana zaten istek attım Naruto. Ben seni takip ediyorum. Dur bir dakika. Ben seni bir arayacağım Naruto, tamam mı? Naruto ben sana istek attım. Naruto. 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 Naruto ben sana istek attım. Yayında mısın? Ben sana istek attım. Adım saplama makinesi. Ya da Emir Korkmaz 4 alt E. Hatta mesaj da yazdım. Ben Emir Korkmaz YouTuber yazdım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Adınızı chat'e yazın. Ben de buraya yazayım. Ya da soru sorun cevaplayayım.
Şunu şuradan çekeyim de şimdi şey olacak. Batacak falan. Her yer batmaz şimdi. Heh. Hemen bakıyorum. Şimdi mi? Şimdi mi gördün? Bir dakika Naruto. Sana şey soracağım. Senin soyadın ne? Avşar mı? Senin soyadın Avşar mı? Naruto. Naruto senin soyadın ne? Soyadın ne Naruto ona göre? O musun değil misin? Yeni gelenler bu arada hoş geldiniz. Naruto senin soyadın ne? Avşar mı? Avşarsa sana ben istek attım. Hatta ben Emir Korkmaz falan filan da yazın.